Herkese sevgiler, saygılar. Devletli padişahımız Trump gene kafasına göre hareketler yapmaya başladı. Tarife oranlarında yüzde on ile kırk bir arasında değişiklikler öngördü ve uygulamaya geçirdi. bir Ağustos'tan itibaren yürürlükte olacakmış. Bu abimiz biraz değişik bir abimiz. Ee, başa geldiği gibi ne dedi? Ben dedi Rusya ile işte Ukrayna arasındaki sıkıntıyı bitiririm. Filistin'le İsrail arasındaki İsrail'in bu yapmış olduğu soykırımı bir günde bitiririm dedi. Söylediklerinin hiçbiri olmadı. Daha sonra yeraltı kaynaklarından dolayı Kanada'ya kafayı taktı. Onlara e, ek vergi uygulamaya çalıştı. Şimdi gelelim neler yapmış bu abimiz. Ülkelere göre nasıl vergiler istemiş? Türkiye'den yüzde on beş vergi istiyor. Bakalım bu neye neden olur? Yani benim dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hindistan'dan yüzde yirmi beş istemiş. Endonezya'dan yüzde on dokuz, Irak yüzde otuz beş, İsrail'e yüzde on beş demiş. Malezya'ya yüzde on dokuz, Norveç'e yüzde on beş, İsviçre'ye yüzde otuz dokuz, Suriye'ye yüzde kırk bir, Tayvan'a yüzde yirmi, Vietnam'a yüzde yirmi tarife getirilmesini planlamış. Bu arada Kanada'da yüzde otuz beşe çıkarmış. yirmi beşti, yüzde otuz beşe çıkarmış, az bulmuş. Suriye'yi de nasıl yüzde kırk bir ilginç yani. Kanada'nın bu vergi oranını çıkarmasının nedeni de şey aslında. Yani kendi bahanesi fentanil ve diğer yasa dışı uyuşturucularda devam eden mücadeleye etkin olarak katılmadığı Kanada'nın. İşte bu yüzden de Trump onları cezalandırıyor aslında. Peki Türkiye'ye yüzde on beş gümrük vergisi ne oluyor bu olursa? Böyle olursa ihracat azalabilirmiş. İşte Türkiye'den Amerika'ya satılan ürünlerin maliyeti arttığı için talep düşebilirmiş. Türkiye'nin gelirleri düşer diyor. Özellikle otomotiv, tekstil, makine sektörleri olumsuz etkilenir diyor. Döviz enflasyon alanında Türk lirası değer kaybedebilir, enflasyon artabilir. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. İçeride fiyatlar yükselir diyor. Tüketici ürünlerinin fiyatı artabilir diyor. İşte o cep telefonları, şunlar bunlar bilmem ne gene fırlar dövizin artmasıyla falan. E, diplomatik sorunlar ortaya çıkabilir diyor. İki ülke arasında diyor diplomatik gerginlikler olabilir diyor bu vergilerle diyor artmasıyla diyor. Şimdi olumlu etkileri eğer bakarsak olumlu olarak etki olursa şu olabiliyor. Yerli üretim teşvik edilirse bu olumluya dönebiliyor. Yani bu durum Türkiye'deki yerli üreticilere avantaj sağlayabiliyor. Dış politikada eğer dik durursa görevliler, yetkililer, devlet erkanı, Türkiye kendi ekonomik ve diplomatik durumunu yani duruşunu sergilerse, dik durursa o zaman e, dış politikada diyor ki Türkiye evet bir güçtür, dünyada söz sahibi bir güçtür diyerek cevap vermiş olabiliyor.
Trump amcamız bugünü böyle vergilerde artışla uyanmış. Her gün başka bir şeye uyanabiliyor. İşte yarın öbür gün burası benim diyebilir. Öbür taraftan orası benim diyebilir. Yıllardır gördüğümüz entrikaları Amerika dünya ülkeleri üzerinde uyguluyor. Tabii bu süreçte bunların kendi içerilerinde de başka bir oluşum var aslında. İşte biliyorsunuz Elon Musk yeni bir Amerika Partisi kurdu. Kendi ayrıldı. Oysa ki seçimlerde maddi manevi çok desteklemişti Trump'ı. Bir kalemde sildi. Şimdi Epstein davası ile ilgili dosyalar bekleniyor. Bakalım neler olacak Amerika'da, dünyada. Bunlar hepsi birbirine bağlı. Amerika dünyayı kendinin, kendini dünyanın sahibi zannediyor ama Amerika'nın çöküşünü hep birlikte izleyeceğiz. Çünkü dünya artık diyor ki bir dakika ya, sen bu gidip kağıda para basarak dünyaya hükmedemezsin diyor. Buna uyanan ülkelerde altın rezervlerini çoğaltmaya başladılar. Birlikler kurmaya başladılar. İşte geçen Hakan Fidan Balkan ülkelerinde Türkiye Cumhuriyetlerle görüştü. Onun dışında gene Çin, Rusya'nın oluşturduğu bir birlik var. Yani bir kuşak bir yol projesi var. Tabii zaten buradaki Suriye'deki sorunlar, işte Amerika'nın şımarık çocuğu İsrail bunları istemiyor. Ne diyor? Suriye'de karışıklıklarla işte e, Dürzileri kışkırttı. Sonra hiç beklemediği bir şey oldu. Aslında Suriye'ye çökmeye çalışıyordu. Sonra Dürziler Bedevilerle karşılaştı. Hepsi şu anda tabi oldular resmi yönetime. O yüzden de dünya enteresan bir şekilde ilerliyor. Bakalım ne olacak? Ama şu bir gerçek ki Avrupa'nın Rusya'ya yaptığını Putin unutmayacak. Ve Putin enteresan bir lider, bunun hesabını soracaktır. Avrupa'yı da zor günler bekliyor. Amerika'yı da zor günler bekliyor. İnşallah biz feraha kavuşacağımız günlere yakında ulaşacağız diye düşünüyorum. Tabii burada bu videolardan sonra beni linçliyorsunuz. Yok yandaş bilmem ne falan. Evet, yandaşım ben. Doğru. Ben devletimin yandaşıyım. Vatanımın yandaşıyım. Ülkemin yandaşıyım. Milletimin yandaşıyım. Kardeşimin yandaşıyım. Yani burada vatanını, milletini, kardeşini Türk, Kürt, Laz, Çerkez diye ayırmadan sevmek suçsa ben suçluyum. Onun dışında yandaşlıksa hükümetle hiçbir alakam yok. Siyasi partilerle hiçbir alakam yok. Hiçbirisine bir yakınlığım yok. Hiçbirisine bir üyeliğim yok. Her zaman da söylüyorum, Türkiye'nin bir dışarıdan görünüşü var, bir de içeride bir duruşu var. Ee, ve gene Abdullah Hoca gibi, Abdullah Çiftçi gibi çok severim, takip edin kendisini. Liyakatli insanların ülkemizde olmasını istiyorum. Bu kadar. Böyle kısa bir sohbet ettik sizlerle. Umarım Amerika kendi dolarında boğulur.